Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Şu arkamda görmüş olduğunuz müstakil, kendine ait park alanı bulunan geniş mi geniş, güzel mi güzel bir villanın tanıtımı için geldim. 4+1. Gerçekten çok geniş bir villa. Altınkum'da, Yeşilkent'e de, Altınkum'a da çok yakın mesafede, Altınkum denizine yürüme mesafesinde arkadaşlar. Güzel bir villa alıcısını bekliyor. 2 milyon 500 bin TL. Evet arkadaşlar, 300-320 metrekare arsa içerisinde müstakil. Gördüğünüz gibi ön tarafta geniş bir havuzumuz var. Orada normal girişimiz ve hemen arkamda şu kısımda da araç girişimiz mevcut. İstenirse üstü kapatılabilir. Mikrofonun da hassasiyetini arttırdım bu arada. Sesim duyulmuyormuş. Havuz çok güzel. Geniş bir havuz var arkadaşlar. Merhaba. Geniş bir bahçe alanı mevcut. Yeşil alan. Arka taraf duvar yükseltilebilir istenirse. Altınkum'a, Yeşilkent'e yakın bir konumdayız. Tamamıyla müstakil. Şu taş duvarlar çok güzel olmuş. Özellikle şunlar harika olmuş. Şöyle göstereyim ön tarafı tekrardan. Ardından evin içine bakalım. Aslında akşam görünüşü daha da güzel olabilir buranın. Akşam da gelip bir çekimini yapmak gerekiyor. Böyle gece gündüz çekim yapacağız arkadaşlar artık sizin için. Giriş kapısından girdiğimizde küçük bir koridorumuz var. Hemen sağ tarafımızda böyle malzemeleri koymuşlar ama bir lavabomuz mevcut. Yukarıya çıkış merdivenlerinin alt tarafı vestiyer olarak değerlendirilmiş. Şık, güzel olmuş. Şöyle girişi gösterelim tekrardan, <laughs> konuşamadım. Salon çok güzeldi zaten evin. Amerikan mutfak bir salon mutfak düşünülmüş. Ancak mutfak köşe kısmında kaldığı için tamamen ayrı gibi arkadaşlar. Hatta mutfaktan başlayalım, devam edelim. Beyaz eşyaları gördüğünüz gibi hazır. Ankastresi, beyaz eşyası antresit gri renginde seçilmiş. Hatta biraz daha açığı. Şöyle salonu da göstereyim. Geniş bir salonumuz var arkadaşlar. Özellikle salondan çıkabildiğimiz bir teras alanımız var. Yerden yükseltilmiş, bahçe seviyesinden bir basamak yükseltilmiş. Güzel bir alan var. Bunlar nereden yanıyormuş? Bunları da bir yakıp bakalım.
Şu an yanmıyor. İçinde lamba yok. Karşı taraf televizyon ünitesi olarak düşünülmüş. Böyle iki tane de bitki konulmuş ama bunlar dışarıya çıkartılır büyük ihtimal. Çünkü bunlar böceklenebiliyor. Bunlar çok çabuk böceklenebiliyor arkadaşlar. Evin içinde çok sağlıklı bulmuyorum ben. Sonuçta köylü çocuğuyuz, biliyoruz. Tabii köyde böyle bitki var mıydı bizim? Yoktu. Çorum'da böyle bitki bulmak imkansız tabii ama az çok bilgimiz var. Bu arada Çorumlu olduğumu tekrar söyledim galiba. Yani Çorumlu olduğumu kullanmayayım diyorum ama zorla Çorumluluğumu kullandırtacaklar bana. Bu katta da arkadaşlar 3 tane oda. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Oradan devam edelim. Banyo lavabo geniş. Oldukça geniş, güzel, kullanışlı, şık. Geniş bir banyo lavabo. Şöyle merdiven boşluğunu da gösterelim. Ve sol tarafımızda bir odamız var. Odadan ayrıca balkona da çıkışımız var. Ses ve ısı yalıtımlı, otomatik panjurlu. Odanın boyutları gayet kullanışlı. Burada da geniş bir balkon var. Ben olsam bu balkonu kapatırım. Neden? Çünkü arka tarafa bakıyor. Burayı kapatır. Giyinme odası yaparım. Tabii ben olsam diyorum ama benim böyle bir ev alma şansım şu an olmadığı için arkadaşlar yapma şansım da olamayabilir. Ve iki tane geniş odamız daha var burada. Hatta buradan devam edelim. Odanın boyutları gerçekten çok iyi. Bu odanın boyutları çok çok iyi. Yerlerin rengi de birbiriyle uyumlu. Tabii herkes bu uyumu sevmeyebiliyor ama bana göre çok hoş geliyor bu renk. Hemen sağ tarafımızda bir odamız daha var. Burada yatak başlığı bu şekilde düşünülmüş. Karşıda bir gömme dolap yapılabilir. Ve televizyon ünitemiz yine televizyon ünitesi yapabileceğimiz bir alanımız arkadaşlar. Orada televizyon tesisatı var. Merkezi sistem olduğu için tek çanak antenle her tarafa dağılabiliyor. Güneş enerji sistemi burada çoğunlukla kullanılıyor. Şöyle göstereyim hatta, villaların hepsinde güneş enerjisi var. Size de tavsiye ederim Didim'den ev aldığınızda. Tamam, görüntü biraz kötü olabiliyor yani şöyle baktığınızda görüntü biraz kötü olabiliyor ama Yazlık bir bölgedeyiz. Çok kullanışlı oluyor. Özellikle böyle evlerde. Yani altta bir banyo, yukarıda bir banyo. Kalabalık bir aile olduğunuzda güneş enerjisinin faydasını çok çok görürsünüz. Zaten burada havanın kapalı olması 365 günde maksimum 15 gün. Onun için de içine bir rezidans konuluyor. Rezidansla havanın kapalı olduğu günlerde de kullanabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar bir odamız daha var. Şimdi geldiğimizde geçenlerde dedik ki buraya dolap yapılabilir. Müteahhit firma zaten yapmış. Tabii bizi dinleyip mi yapmış bilmiyorum ama kesinlikle zaten yapacaktır. Biz de söylemişizdir. Güzel olmuş ama gerçekten hoş olmuş. Yani şöyle açabilirsek biraz daha burayı. Rahatlıkla bütün eşyalar sığabilir buraya. Yani eğlenceli de olmuş böyle. Gidiyor. Ve burada ebeveyn banyomuz var. Altınkum'dayız dediğim gibi arkadaşlar. Size bu mahalleyi daha önce anlatmıştım. Burada da bir makine yerimiz var. Bu mahalleyi daha önce anlatmıştım size. Çok da güzel bir odaymış. Alan geniş. Yani mavi ışık yerine böyle gün ışığı kullanıldığında çok daha şık duruyor. Ama bazı bizim müteahhitlerimiz ısrarla mavi ışık kullanıyor. Neden acaba? Çok merak ediyorum. Burada da bir terasımız var. Geniş bir teras. Terasın üstü kapatılacak. Buraya kiremitler gelecek arkadaşlar. Böyle kalmayacak burası. Üstüne kiremit gelecek. Şöyle siyah kiremitler gelecek. Artı üstü kapanacak. İki tane depomuz var. Geniş bir teras var. Daha ne olsun. Mahalle çok temiz. Sessiz, sakin, güzel bir mahalle. Alıcısını bekliyor. Güzel bir fiyat arkadaşlar. Şu anda burada 300-320 metrekare arsaların satış fiyatı 1 milyon 300 1 milyon 400 bin TL civarlarında. 2 milyon 500 bin TL bu villanın sahibi olabilirsiniz. Ayrıca pazarlığımız da var. Yani güzel bir de pazarlığımız var hatta. Buradan karşıda görüyorsunuz Berat Camii'nin oraya kadar gözüküyor aslında. Diğer tarafta Merkez Camisi'nin olduğu yer. Şu karşı taraf Akbük'e giden yol. Buradan rahatlıkla şurada yeni yol açıldı. Akbük yoluna bağlanabiliyorsunuz. Yani şehir merkezinin içinden geçmenize gerek kalmayacak. Mahalle temiz. Sessiz, sakin. Güzel bir bölge. Kendine ait garajınız var. Alıcısını bekliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.